EDAM Eğitim Danışmanlığı ve Araştırmaları Merkezi, özgün bir eğitim düşüncesi ve pratiği geliştirmek, eğitim alanında üretilecek çözümlere katkı sunmak üzere on üç Eylül iki binde kurulmuş özel bir danışmanlık kurumudur. EDAM, kurulduğu günden bu yana yaptığı tüm çalışmalarda yeterlilik, yetkinlik ve verimliliği asgari ortak payda kabul etti. Eğitim alanında hizmet üreten birey ve kurumlarla bu ortak paydadan hareketle bilgi ve deneyim mübadelesi sağladı. Toplumumuzun entelektüel zenginliğinin ve teorik birikiminin pratikle buluştuğu bir platform oldu. Hayatın içinde her gün yüzlerce kez tekrarlanan kareleri akademik bilginin prizmasından yeniden yedi renkle yansıtarak bugünlere erdi. EDAM yaptığı çalışmalarla resmi ve özel kurumlara, akademisyenlere, öğretmenlere, velilere ve öğrencilere yönelik hizmetler üretti. Hazırladığı bilimsel araştırmalar, düzenlediği uluslararası ve ulusal sempozyum, atölye, konferans ve benzeri bilimsel toplantılar, organize ettiği hizmet içi eğitimler, yayımladığı akademik ve pratik yayınlar alanın paydaşlarınca takdirle karşılandı. EDAM'ın çeşitli alanlarda hizmet ve ürün sunduğu kurumlar arasında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Devlet Planlama Teşkilatı, Diyanet İşleri Başkanlığı gibi kamu kurum ve kuruluşları, Mazlumder, Yeşilay, İ H H gibi sivil toplum kuruluşları, yerel yönetimler ve çok sayıda özel öğretim kurumu bulunmaktadır. on beş yıllık tecrübesi, otuz bin kitaplık kütüphanesi, üç yüzü aşkın yayını, yüzün üzerinde yazar çizer kadrosuyla EDAM, çalışmalarını üç ana başlık altında yürütmektedir. Danışmanlık, yayın ve araştırma. Kurulduğu günkü coşkusu ve günden güne uzmanlaşan bir gayretle hedeflerine doğru ilerleyen EDAM, hem kadrosu hem ulaştığı hedef kitlesi itibariyle sürekli genişlemektedir. Yayımlanan kitaplar ve dergiler, sonuçları kamuoyuyla paylaşılan araştırmalar, hedef kitlenin ihtiyaçlarına uygun olarak geliştirilen eğitim programları, alanın en yetkin isimlerinin davet edildiği sempozyum, panel ve konferanslar. Tüm bu ürün ve çıktılarıyla EDAM, birçok ilke imza atmaya on beş yıldır devam ediyor.